Bu ne karıktı?
Nereden de trafik kazası var?
Ya
Öyle mi geçelim? Kolay gelsin arkadaşlar. Elinize sağlık. Evet.
Başkanımla başladık.
Tamam o zaman.
iki bin yedide beraber başladık.
Onun ekibiyle Mehmet Aşıoğlu burada zaten.
Üç kilometre servis. Biz ana arter binalara bağlamak.
Permanent servisi artarsa eğer ee, daha daha üç kilometre ilerletme şansınız var değil mi?
Burası da şehir yolu caddesi başkanım.
Ha.
Ee, şu an şu an mevcut bulunduğumuz nokta okul var şurada.
Bu, bu şehir yolu. Evet. Biz buralarda bir yerdeyiz.
Şuradayız başkanım. Şu, tam şuradayız.
Evet.
Okul arkamızda başkanım.
Hı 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 hı. Apartmanları tespit etmişsiniz.
Tespit edin. Ona göre bir şey. Ama şuralara girmemiz için işte buralarda dediğiniz gibi abone gelirse buralar daha çok renkli olur.
Abone gelmesi lazım.
Şuralar genellikle boş. Yollar açılmış.
Boş olur. Yani şu an boş.
Bina falan yok yani.
Siz de haklısınız yani.
Abdülkadir'in kirvesi.
Ha.
Yani buralar boş.
Bu ne kirve? Ha, buralara niye girmedik?
Burada var.
He var. Kırmızıyı görmedim.
Şurası.
Haliliye ilçemizin Konuklu mahallesindeyiz. Eski ismiyle Kazani. Şu anda burada yapılar, inşaatlar yükselmekte. Fen işlerine bağlı ekiplerimiz, Park Bahçe Müdürlüğü'ne bağlı ekiplerimiz hummalı bir şekilde onlar da burada çalışmalarını sürdürmekteler. Bir taraftan yeni yollar açıyoruz, bir taraftan stabilize yollarını dolduruyoruz. Ve aynı zamanda da burası hızlı bir şekilde gelişiyor ve güzelleşiyor. Burada seçim öncesi ve seçim sonrası ziyaretlerimizde vatandaşlarımızın bizden talepleri buradaki doğalgazın getirilmesi, doğalgazın bir an önce buraya yaygınlaştırılmasıyla ilgiliydi. Bizler de belediye olarak, Haliliye Belediyesi olarak özel firma olan Aksa Doğalgaz firmasıyla görüşmelerimizi tamamladık. Ve vatandaşlarımızdan ön talep formlarını rica ettik, istedik. Vatandaşlarımız da ön talep formlarını doldurdular ve belli bir seviyeye, sayıya ulaştı. Bu sayıya ulaştıktan sonra Aksa Doğalgaz firması şu anda burada doğalgaz hatlarının çekimine başladılar. Şu anda ana arteri çekiyorlar. Bugün için Konuklu için bir milattır doğalgaz açısından.
Gelişen Türkiye'de, gelişen Haliliye'de daha müreffeh bir ortamda yaşayabilmek adına doğalgaz nimetinden de inşallah Konuklu halkımız, Konuklu'da yaşayan bacılarımız, kardeşlerimiz, hanım kardeşlerimiz bu doğalgazdan inşallah faydalanacaklar. Hem ısınacaklar hem de sıcak suyundan ekonomik bir şekilde faydalanacaklar.
Sayın Mehmet Bey çok bize yardım etti. Şu an makineler burada, yolları yapılıyor. Ee, Sayın Mehmet Canpolat'ın yardımı ile bu doğal gaz Konuklu'ya geldi. Allah razı olsun. Mehmet Canpolat, arabaları hepsi daima burada, Konuklu'da. Çalışmalar devam ediyor. Ondan teşekkür ederiz.
Gelişen Urfa'mızın geli-, gelişen mahallelerden biri olan Konuklu'dayız. Bu çalışmalarda üç kilometre çelik hat, dokuz kilometre polietilen ana hat ve üç kilometre servis hattı olmak üzere toplam on beş kilometre ana hat yapacağız. Ee, yaklaşık bir buçuk iki ayda çalışmalarımızı tamamlamayı düşünüyoruz. Bu kış Konuklu'ya doğalgazı ulaştırmayı düşünüyoruz.
Ben Konuklu Mahalle Muhtarı. Doğalgaz ekibi getirdi. Burada çalışmalara başladılar. Belediye Başkanımızın Aksa ekibine teşekkür ederim. Konuklumuza hayırlı olsun.
Tamam yeter, yeter. Tamam. Gel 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 ha. Tamam dur. Tamam.